Müzik şovlarının sanatçıların gerçek yeteneklerini yansıtamaması üzücü bir durum. Bu programların değerlendirme kriterlerini yeniden gözden geçirmeleri gerekiyor. Babymonster için en büyük endişe ILLIT ile yakında çıkış yapması beklenen The Black Label'ın ilk kız grubu meovv. Eski The Black Label stajyeri Britney Jung'ın VVC adlı yeni bir K-pop kız grubunda çıkış yapacağını doğrulamasıyla geriye sadece 4 stajyer kaldı. Annie Moon, Bailey Sok, Collie Lee ve Ella Gross. Bu sayı YG'nin önceki kız gruplarındaki üye sayısıyla aynı. Babymonster bir YG grubunun DNA'sına sahipken MEOVV'un da Teddy'nin müzik tarzını taşıdığı düşünülüyor. meovv kızları yeni Black Label binasında gece gündüz çalışarak çıkışlarına hazırlanıyor. Hatta grubun son buluşmasında 2NE1 üyelerinin de orada olduğu söyleniyor. Teddy'nin yeteneği ve 2NE1'ın tecrübesiyle meovv Babymonster için zorlu bir rakip olacak. Jennie ve Zico'nun işbirliği olan Spotsa yayınlanır yayınlanmaz internette hızla yayıldı. Şarkı netizenlerden ve özellikle de Blackpink üyelerinden büyük destek aldı. Lisa, Jennie'ye olan sevgisini göstermek için Spot'un çıkışını kutlayan canlı bir yayına bile katıldı. Babymonster üyesi Ahyeon da Jennie'nin Spot'taki rolünden bahsetti. Daha önce Jennie'yi rol modeli olarak gördüğünü ve küçük Jennie olarak anılmaktan gurur duyduğunu söylemişti. Jennie yakın zamanda Seventeen'in Seul konserine katılarak Woozi'yi destekledi. Konserde keyifli vakit geçirdiği görülen Jennie daha sonra açıklanmayan bir yurt dışı programı için Gimpo Havaalanı'nda görüntülendi. Jennie'nin Gentle Garden tanıtımı için New York'a gideceği düşünülüyor. Ama Gimpo Havaalanı'nda sadece kısa mesafeli uçuşlar için kullanıldığı için Jennie'nin 30 Nisan'da Gentle Monster gizli bir etkinliği için Japonya'ya gitmesi de muhtemel. Daha sonra Gentle Garden tanıtımı için New York'a gidip 6 Mayıs'ta Met Gala'ya katılabilir. Bir de Baby Monster'ın K-pop'ta gerçek yetenek ışığına göz atalım. Dudak senkronizasyonu, otomatik ayarlama ve abartılı gösterilerin hakim olduğu K-pop dünyasında Babymonster gerçek yetenekleriyle umut ışığı olmaya devam ediyor. Genç kızlar minimum düzeyde arka plan müziği, canlı grup ve coşkulu seyircilerle gerçek bir müzik festivalini andıran M Countdown performansıyla da nefes kesti. Yorulmak bilmeyen Babymonster SBS Power FM Call 2 radyo programında canlı şarkı söyleme yeteneklerini sergiledi. Radyo sunucuları YG Entertainment sanatçılarının canlı performanslarından ve özellikle de kusursuz vokallerinden etkilendiklerini belirtti. DJ Hanhee üyelerin çıkış öncesi 5-6 yıllık sıkı eğitim aldığını öğrenince bu kadar yoğun hazırlık sürecinin nadir olduğunu ve grubun yeteneklerini geliştirmek için çok çalıştığını ifade etti. Ahyeon radyo programında Dangerously şarkısıyla solo yeteneğini sergiledi ve gruba Like That şarkısını hediye eden Charlie Puth'a teşekkür mesajı gönderdi. Ahyeon gelecekte Charlie Puth'la bir işbirliği yapma isteklerini de dile getirdi. Baby Monster'ın ablaları Blackpink ise Eylül 2022'den beri yeni müzik yayınlamamış olmasına rağmen Forbes Korea tarafından 2024'ün en güçlü Koreli ünlüler arasında gösterildi. Grup üyeleri bireysel programlarıyla meşgul olsa da birbirlerine olan desteklerini sürdürüyor. Jisoo, Jennie'nin Influenza film setine gönderdiği yemek kamyonuyla Instagram hikayesini güncelledi. Jennie film ekibinden güzel Yonçu'ya iyi bakmalarını istedi. Jisoo ise teşekkür ederek kruvasan balık şeklindeki ekmeğin lezzetli olduğunu belirtti. Jennie, Jisoo'ya soğuk kahveyle enerjisini yenilemesini ve nasıl hissettiğini sordu. Jisoo ise tek kelimeyle cevap verdi: "Mutluyum."
Lisa ise Paris'te bir aşk kokusu var gibi hissettiriyor. Frédéric Arnault'la birlikte Paris'te çekilen fotoğrafları hayranlar arasında heyecan yaratırken bazıları görüntülerin gerçekliği konusunda şüphelerini dile getirdi. Fotoğraflardaki bazı nesnelerin gölgesinin olmaması, bebeğin çantasına tutturulması, Fred'in parmağı ve yol gibi detaylardaki anormallikler dikkat çekiyor. Ayrıca çok sayıda fotoğraf olmasına rağmen paylaşılan bir video olmaması da kuşkuları arttırdı. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fotoğraflar gerçek mi yoksa kurgu mu? Ve son olaraksa Rose Andam ödül jürisinde. Blackpink'in bir diğer üyesi Rose ise moda dünyasında önemli bir görev üstleniyor. Saint Laurent'in kreatif direktörü Anthony Vaccarello tarafından seçilen Rose 27 Haziran'da düzenlenecek olan Andam ödül jürisinde 13 konuk üyeden biri olacak. Rose moda dünyasındaki bu prestijli etkinlikte yer alarak yeteneklerini ve etkisini bir kez daha kanıtlıyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bütün gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Yayınlayacak olduğum bütün içeriklerden sizler de kanalımı takip ederek haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.